Evet, hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Mert. Bugün sizlerle birlikte Asphalt sekiz Nitro oynayacağız. Ee, diğerleri olabilir. Oğlum neden Asphalt sekiz dedim. Asphalt Nitro oynayacağız. Ne, diğerleri olabilir. Neden Asphalt sekiz değildi? Asphalt, pardon, Asphalt sekiz Airborne değildi. Asphalt Nitro. Şu yüzden arkadaşlar, ya da şöyle diyenler olabilir. Asphalt sekiz indirmek için kapasitem yok. Diyenler olabilir. Gençler, benim yedekte tam beş gigabayt daha hafızam var. O yüzden değil, bu Asphalt Nitro'yu ben çok seviyorum. Çünkü ara-, arabaları gerçek hayatta sanki var gibi. Yani gerçek hayatta olan tüm arabalar bu oyunda da var. Bu Asphalt Nitro'da da var. Ama Asphalt sekizde uçmuş tüm arabalar. Gerçek hayatta olmayan bir sürü araba var. Asphalt sekizde çok az bir şey gerçek hayatta olan araba var. Ve en son e, şey olarak Asphalt e, Nitro'da e, alanlar daha güzel. Alanlar derken yani yerler, yarışlar, arabalar. Mesela göstereyim, benim tüm arabalar bende var. Yani paralı, mesela hemen şöyle göstereyim arabalarımı. Şu bir dakika göstereyim yani arabayı. Şu araba dışında benim tüm arabalarım var. Evet, bunun dışında tüm arabalar bende var. Görüyorsunuz, bu boyayı da ben yaptım. Arabaya normal boyası böyleydi. Yani normalde böyleydi. Böyle de kalsın, hoşuna görünme. Ama oyunun en hızlı arabası bu. dört yüz altmış yedi kilometre hız, bu üç yüz doksan beş kilometre hız. O yüzden ben oyunun en hızlı arabası bence bu. Ama benim sürekli kullandığım araba ya değişmem bunu. Ben sürekli, benim en sevdiğim araba normalde şuydu. Bu oyunu para, e, A P K'dan indirmeden önce paramla bunu satın almak istiyordum hep. Biriktiriyordum ama biriktirmek için çok fazla para gerekiyordu. Hani otuz iki bin lira vardı. Bu yetmiş beş bin lira istiyordu. Toplam, e, kırk kaç bin oldu lan? kırk, kırk iki yok lan. kırk üç bin lira gerekiyordu. Ben zor topluyordum yani. otuz beş bin liraya bile zor gelmişti. En son dayanamadım, bu oyunu A P K'lı indirdim. Ve A P K'lı A P K'lı artık yani tüm arabalarım var. Çok mutluyum. Özellikle A P K indirirseniz şu D sınıfı full sizde açık oluyor.
Neyse gençler. Şu mu, şu mu? Bence. Şimdi bir yarış yapacağız. Yarışımız hiç açılmamış. Evet, salgın. Evet, hiç açılmamış salgın. Lan. Sadece C sınıfı mı? Abi çok kötü ya. Sadece C sınıfıymış bu salgın. Neyse yarışa başladık. Ve yükleniyor yarış arkadaşlar. Çabuk yüklen. Hemen. Ve üç, iki, bir, başla. Ben Bugatti'mle herkesi ezerim. Ben bunu salgınsız bitireceğim lan. Salgına yakalandım ama olsun. Ha, yakalanmamışım. Sen de git. Bir saf dışı. Şu önümdekini al. Ha. Önümdeki ezik araba. Hadi. Bir hadi be. Tüm bossları bu boss. Tüm bossları. Tüm bossları aldı adam. Lan. Hayır, ben salgın istemiyorum. Salgın çok süper bir şey ama ben salgınsız bitirecektim. Nasıl bir şey oldu? Aa, sınırsız nitro. Size girdi. Bonus. Nasıl bir bonus olabilir ki? Bir saniye ben geleyim. İnanıyorum, uçuyorum. I believe I can fly.
Hayır, şu finish'i göreyim bari. Finish'e gideyim bari. Dur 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 dur. üç, iki, bir. Oh be, finish'e girdim. Teşekkürler, finish'i gösterdin bana. Şimdi birinci olarak gideceğim oraya. Birincilik. Bizi Sparta. Aa, öldüm. <laughs> Şaka şaka. Hop, şu boost'u aldım. Ve yardır. Adam beni geçti gençler. Ben yine uzatmadan gittim aldım. Ben şu boost'u aldım. Şunu patlatayım. Patlatayım ne? Şunu bir geçeyim. Hop. Aman abi geçemedim ya. Enfeksiyon kaptı. Şimdi nitromu kullanacağım. Bak Bak finish. Finish az kaldı. Finish az kaldı. Yok yok yok. Gitme ya. Abi ben de biliyorum. Bas getir. Bas as. Az. Az yardım ben. Abi ikinci olduk ya. Olsun gençler, ikinci. <gasps> Birinci. Birinci olduk gençler. Gençler çok iyi, birinci olduk la. Abi son anda adam adamı geçtim. Ne kadar yedi bin sekiz yüz on sekiz. Çok az para ya. Çok az yani. Şuna bak, yedi bin beş yüz. Şey mi yoksa? Aa bir dakika bir dakika, bu değil değil mi? Kırmızı renk. Aman abi G T.
Neyse oyna diyelim. Sen bir git. Yanlış şeye tıklarak sana girmeyeceğim ben. Sana gireceğim. Hayır, buna da girmeyeceğim. Bir daha gösterme. Şu yeni yarışa gireceğim. Hmm, geç abi geç. Bayağı yavaşmış lan. Ben en hızlı arabayla yardıracağım. Topluca yardıracağım hem de. Hadi başlayalım. Ben ne yapıyorum? Problem o. Neyse neyse yetiştim. Gençler ben çok hızlıyım. Bana yetişemezsiniz demeyin arabalar. Allah. Tamam. Hop. An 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 böyle şeyler olabilir. Aha. Hayır. Evet artık bıktım. Bıktım. İkinci ben birinciyim. Açık arayla birinciyim şu an. Hop şöyle kaydık. Kayamadık. Video kaç dakika oldu? Ben bir dakika. Video kaç dakika olduğunu bilmiyorum.
Bir on bir dakika olmuş, tamam. Şu yarış, yarış bitsin, videoyu bitireceğim gençler. Lan yeter lan yeter. Yeter, bıktım. Bıktım. Oha abi, dördüncü olduk. Üçüncü olduk. İkinci olduk. Ve birinci olduk. Yani gençler, bu benim problem. Benden daha prosunuz. Ben yapıyorsam herkes yapar. Tekrar söyleyeyim. Hadi gençler, indirmek isteyenler Google Play'den e, ya da App Store'dan indirebilir. Herkes içinde var. E, indirmesi ücretsiz bir oyun. E, az e, kapsama almak istiyor. Aslında size tam, e, bu tam bir uygun oyun. Yani özellikle yarış severler bu oyunu muhtemelen oynamıştır. Yarış oyunu severler yani. Ya da bunun serisinde Asphalt sekiz falan oynamıştır. Asphalt sekiz de indirebilirsiniz. Onun da e, şey şöyle diyeyim. Gigabyte'ınız benim gibi fazla varsa, yani benim normal tabletim altı gigabayt. Fazla varsa, şaka şaka, ben altı gigabayt değil. Benimki sekiz gigabayt. Benimki gibi e, aslında fazla değil yani. E, benimki gibi kapsama alanınız varsa Asphalt sekizi de indirebilirsiniz. Geriye size bayağı bir gigabyte kalıyor. yedi gigabayt, yedi buçuk gigabayt ne kalıyor size. Bu oyunu indirirseniz zaten gigabyte sorun değil. Bu oyunda tek sorun gençler zorluk. Evet, zorluk tek sorun. Bu oyunu indirmek için otuz, bu oyun otuz dokuz megabayt mıydı? Yani az bir şey yani. Rahatlıkla indirebilirsiniz. Ama e, indirme sayısına bakacak olursa Asphalt sekiz daha çok indiriliyor. Daha çok seviliyor. Ben Asphalt Nitro'yu seviyorum gençler. İsteğinize bağlı maalesef Asphalt sekizi indiremem. Ben hiç sevmedim Asphalt sekizi. Sevmeyeceğim de. Ve birinci oldum. Yarış bu kadardı. <laughs> Çok kötü bir bitiriş oldu. Gençler, saniye olarak da bayağı bir ilerideyiz. Son olarak bir paket açılımı yapacağız gençler. Ne kadar e, kalmış zaman ona bakalım. Hop, hemen bakıyorum hemen. on dört dakika. Gençler, burada videoyu bitiriyorum. Daha çok böyle bir video gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın gençler. Hoşçakalın.